Lay la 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 lay. Lay la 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 lay. Mutluluklar senle beraber çekip gitti benden, anlamadım neden. Üşüyorum işte sensizken, böyle çaresizken, bitiyorum yeter. Oysaki ne hayaller vardı seninle beraber, geçmişimde kaldı. Bana tercih ettin uzağı, rakımın yanında Yıldız Tilbe çaldı. Kim bilir şimdi sen neredesin, hangi ellerdesin, bakmaz ki gözlerin. Aklımda o özlü sözlerin, doğmaz ki güneşim, karanlıklar evim.
Saat oldu gece 1-2,
Yazıyorum sana içimden geleni. Unuttun mu yoksa sen beni, geceler iyi mi, yürekten sevgimi. Göründü bak şişenin dibi, hala ses geliyor, bu yıldızın sesi. Aniden toparladı beni, unutturdu seni, bozdum yeminimi. Lay la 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 lay. Lay la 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 lay la.